Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Arc Raiders videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Free Loadout girdim. Çünkü bu tarz mekanlarda, bu tarz eventlerde işler çok kaotikleşebiliyor ve insanlar birbirine falan saldırabiliyor.
Red alert, Raiders.
O yüzden risk almadan efendi efendi oynamaya karar verdim.
Spotted a harvester in your area. A queen is guarding it with her life.
Bir sonraki maç biraz daha böyle işler istediğim gibi giderse bu maçta ee, biraz daha en azından böyle yağmacı, yeşil yağmacıyla falan girmeye çalışacağım.
Only engage if you've brought your best gear, lots of backup, and a very good plan.
Öyle bir şeyler tutmaya çalışacağım. Şimdi ne yapacağız peki, ondan bahsedeyim. Bu arada gece baskını açık şeyde Stella Montis'te, oraya da girebiliriz. Orada da böyle birkaç maç çevirebiliriz. Eğer tabi buradaki olaylar çok bizi yormazsa, çok uzun sürmezse. Şu an oyunda kraliçe var. Kraliçeye gitmeye çalışıyorum. Bakalım oyun bana herhangi bir şekilde şey vermiş mi? Vermemiş. Çıngırak vermiş. Valla çok kötü. Silahlar vermiş. Çok kötü. Hiç adrenalin iğnesi falan da vermemiş. Buraya neden herhangi bir loot'la girmiyorum? Aslında böyle bir on K'lık bir loot'la girilebilir ama arka arkaya öldüğünüz zaman o on K da size zarar vermeye başlıyor. Çünkü kimin ne yapacağı belli değil. Gideceğiz şimdi kraliçenin inine girmeye çalışacağız. O kraliçenin ininde e, istediğimiz böyle büyük ark pilleri var. Onları toplamaya çalışacağız. Çünkü size bir önceki videoda da bahsetmiştim. Seferleri açıkladığım videoda. O ark pilleri e, bizim enerji şarjörünü craftlamamızı sağlıyor. Şimdi gittiğim mekanda enerji şarjörünün direkt kendisi çıkıyor. O yüzden şu envanter bana oradakileri toplamak için gayet yeterli. O yüzden böyle herhangi bir şeyle girmek sadece fight'ta biraz daha karşı tarafa cevap verebilmemi sağlar. Herhangi bir şekilde daha fazla loot çıkarmamı sağlamayacak ama. O yüzden böyle free loadout'ta giriyorum bu tarz eventlere ve o içeriği lootlamaya çalışıyorum. Beni çok uzağa atmış ya, dokuz yüz metre. Yani oraya gideceğim, orada onun eline girmeye çalışacağım falan. İnsanlar kesmeye çalışırsa çok güzel olur. Eğer böyle kesen bir server'a denk gel- gelirsek şu anda ya da önümüzdeki maçlarda, o da bizim işimize çok yarar. Onlar birlikte kestiği zaman çünkü parçaları düşüyor, örümceğin bacakları falan gidip lootlanabiliyor. Oradan da güzel on beş K'lık sarı itemlar düşürebiliriz. Onları da çıkarmaya çalışabiliriz. Örümcek orada sanırım bir şeyde sıkmaya başladı. Ben bir yaklaşayım, tekrardan görüşeceğiz zaten. Şimdi iyice yaklaştık artık. yüz metre oldu. Şimdi karşı tarafta yanan yerler görüyorum. Şu taraflardan da sesler geliyor. Demek ki o taraflarda adam var ve kraliçe şu anda onları sıkıyor. Hatta tepeden biri kraliçeye sıkıyor. Onu kesmeye çalışıyor. Bizim için bu gayet okey bir durum. Hemen bir staminamızı doldurduk. Şöyle içeri doğru girmeye çalışacağız. İni burası. Buraya girip şimdi içeride sizlerin neleri lootladığımı göstereceğim. İçeride bir daha var. Hello guys. I'm friendly. I'm, I'm only I, I, I want to just loot. Okay, bunlar, bunlar herhangi bir zarar vermeyecek gibi. Hello. Tamam, bunlar zarar vermeyecek gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden biz de bu loot kervanına katılabiliriz. Bu sesi duyduğumuz zaman dışarı çıkmamız gerekiyor. Tamam. İnsan gibi lobiye geldik. Hiç açmasına gerek yok. Kendi kendine açılacak. Aha, şunu kesmeliyiz ama. Bu böyle şimdi içeri alev atacak. Kapının dışında durmamız lazım. Her o sesi duyduğumuz zaman dışarı çıkmamız gerekiyor. Şu adamda ne var? Şu kalkanı alayım. O bandaj da çıktı. Çok iyi. Vay, Allah'tan vuramadı. I'm open.
Açıyorum. Allah vuramadın ya. Adam vuramadı diye bana patladı ya. Adamı da vurmadı, geldi beni vurdu ya. Neyse lootlayalım abi. Asansör bizi çıkarsın. Çıkamadık. Şu karşı tarafa geçeyim. Hadi asansör, adamları bitirdi. Hah, buralar lootlanmamış. Ha burayı niye lootlayamıyorum? Oğlum buralar bende mi kırık değil gözüküyor? Buralar lootlanıyor. Aa bak burası loot. Aa, açmışlar, lootlamamışlar. Şunu almaya çalışıyoruz. Almamızı iste- almak istediğimiz şey şu enerji şarjörü. Tabii yanında çıkanlar da cabası yani bizim için. Sonrasında buranın eventi öyle bitmiyor da. Devam da ediyor. Eğer adamlar yaparsa, çünkü benim mermim tek başıma bunu yapmaya yetmez. Adamlar yaparsa onlarla birlikte biz de bir iki bir şey sıkabiliriz. Hello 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 hello. Come come come. Come come come. I'm friendly, come here.
Thank you.
Yeah, yeah, you are welcome. Tamam abi, insan insan olan insanlara denk geldik. İyi. Kimse kimseye sıkmadı henüz. Umarım bu şekilde de devam eder. Şöyle yukarı bir atayım artık kendimi de. Abi lootlanacak yerleri açmışlar. Lootlamışlar mı her şeyi? Allah almışlar, bize bir şey kalmamış. Burası normalde açılıyor. Mesela buralar açılıyor da bug'a mı girdi acaba benim ekranımda? Niyeyse açamadım.
I can't reach myself here.
Adam, adamlar tüpleri takıyor. Tamam, tüp görevini de yapmak istiyorlar. Şimdi size o zaman tüp görevini de gösterebileceğim demek oluyor bu. Şimdi burada tüpleri takıyoruz. üç tane tüp var. İlk önce buraları açıyoruz. Sonra tüpleri takıyoruz. Tabi her bu seste dışarı çıkmaya devam etmemiz lazım. Şimdi taktı. Bak sarıya döndü. Sarı demek alev gelecek demek. Ve her alevi attığı zaman o tüpleri geri içeriden dışarı fırlatıyor. O, o tüpleri her seferinde bir daha bir daha takmamız gerekecek. Şimdi bir tür kalkanımı doldurmuyorum çünkü bu tüpleri taktığımız zaman kalkanımızı otomatik kıracak oyun. Ve içeride kalkansız bir şekilde görevi yapmaya çalışacağız. Onu da göstereceğim size. Ben şöyle adamı açayım. Adam koysun. Böyle işbirliğinde olmak güzel ya. Şimdi etrafta sarı noktalar gelecek. Bu sarı noktaları ateş ede ede hepsini kırmamız lazım. Da benim elimdeki silah pek buna elverişli değil. O yüzden ben çok fazla yardımcı olamayacağım. Belki gidip yukarıdakilere melee vurabilirim. Bakayım rengine. Tamam, rengi şey değil bakın. Bu seste çıkmamıza gerek yok şu anda. Çünkü ee, şunu şöyle vurarak damage verebiliyor muyum acaba? Tamam, verebiliyormuşum. Güzel. Bunları en azından adam için elimle kırayım. Daha iyi. Mermim yok çünkü. Sarı yanmadığı sürece çıkmıyoruz. Mavi yanarsa çünkü şey olacak demek. Ha, şu an sarı yandı. Bir anda verdi bu arada alevi. Hemen çıktık. Sarı yanmadığı sürece çıkmıyoruz. Bir kere çünkü kalkanımızı kıracak. E, kraliçe dışarıdan içeriye elektrik atıyor. O elektriği attığı zaman kalkanımız kırılıyor. O kalkan kırma animasyonunda şey yapacağız biz de. İçeride kalmaya devam edeceğiz. Zaten kalkanımız her türlü kırılacak yani. Eyvah, o geldi. O geldi. Benimki geldi, benimki. Onu takmışlar. Şunu takıyorlar. Ben tekrar yukarıda konumumu alayım. Onlar için yukarıdakileri kırmaya devam edeyim.
Orada yok. Çünkü çıngırakla bunu yapmam... Aha açıldı abi. Herkes şimdi buradan bir paket açı alacak. Bakalım bizim şansımıza ne çıktı? Baş çıktı. Vallahi hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Çok kötü loot attı. Bu kadar uğraştığımıza değmedi yani. Normalde buradan taslak atıyor. Adamlara falan belki çıkmıştı taslak ama bize çıkmadı. Şöyle şeyimizi dolduralım. Şimdi lobi kraliçeyi kesmeye çalışıyor. O yüzden biz de bu şeyi deneyebiliriz. Biz de o düşen parçaları lootlayabiliriz. Bacaklarına bakmamız lazım. Bacaklarından düşüyor özellikle. Benim herhangi bir sıkmam söz konusu değil. Çok da bir loot çıkaramadık yani. on iki K'lık bir loot yaptık burada. Şöyle şunları falan lootlayayım böyle. Çer çöpü toplayayım. İşimiz çünkü çer çöpe kaldı. Güzel, en azından mermi de verdi. O geldi, benimki burada arkadaşlar. Benim belalım burada. Bunlar acaba yukarıda loot bırakmışlar mıdır diyeceğim de bırakmamışlardır ya, imkanı yok. Roketçi birilerine sıkıyor. Bir bacağının kırıldığını falan görürsek şeyin, gideceğiz çalmaya çalışacağız o bacağı yerden. Hop, yapma onu bana. Şu arkadaki şeyi kırsam. Yapma. Tamam, güzel. Bak ölürken ya ölürken bile sıkıyorsun ya. Ne, ne biçim bir lavuksun ya. İğrenç herif ya. Ölürken sıktı ya. Ve aldı canımı yani. Kalkanımı aldı orada. <gasps> Ya sen niye ben... Kanka ben ne yaptım ben sana ya? Ben ne yaptım ya sana? Bu, bu, bu kin bir fazla değil mi? Ya bu kadar target alınmaz ya. İnanılmaz, inanılmaz. Şu herifin benimle alıp veremediğini bilmiyorum. Topladım artık killerini şimdi harcamak zorunda kalacağım burada. Bir bandaj daha basayım. Herif rahat durmuyor ya. Şimdi eminim birçoğunuz istiyordur. Şu yanındaki adamlara bir anda ihanet edeyim. Kafalarına sıkayım ama arkadaşlar birine sıksam diğerleri beni mahveder. Yapıyorlar, böyle şeyler de yapılıyor ama yani şu an yapmak istemiyorum. Solo da yapmak istemiyorum. Doğada yapıyorum da. Yapıyoruz hatta. Ama solo da yapmak istemiyorum. Bütün herkesi bir anda target'ım haline gelsin istemiyorum çünkü. Herhangi bir kırılmış bacak var mı etrafta ona bakıyorum. Kopan bir bacak parçası varsa lootlamaya kesinlikle giderim. Kesinlikle ama. Şu mesela şu bacağı kalmış. Şu bacağı kalmış. Etrafta başka bacak var mı diye şu karşı tarafa gitmek istiyorum ama. Roketçi tabii ki yine tepemizde. O bu duruma hiç izin vermiyor. Şu karşıda adamlar var. Biz bir tane bir sallayalım mı şundan? Bizim de bir katkımız olsun. Şundan fırlatayım. Yapıştı mı lan? Yapıştı galiba. Evet, bacağını yapıştırmışız. Keşke başka bir bacağını. Aa, şurada var. Arkadaşlar ben giderim. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Ben free loot aldım zaten. Roketçi bir de bir yandan şey yapıyor şu an. Birilerini darlıyorken hazır. Oo ya iki tane parça var. Bak o da geldi onu almaya. Bakalım. Lootlamışlar bunu. Almışlar bunun içindekini. Anla ki. Diğerlerini alalım.
O geldi. Üstüme basmasın. Dodge'lamaya çalışayım. Eyvah. Şurada bir tane var. Ona gitmek istiyorum da yamulduk. Mahvolduk. Şunu lootlayalım. Kesin almışlardır ama. Eyvah. O, yakma beni. Yakma beni. Bırak beni, yanmayayım. İçeri gireyim. O doluydu var ya.
Oh, I
Hello. You have a bandage? I have nothing.
Uh, no, I have
Or, or shield. Maybe. Thank you bro. Adam Allah sağ ol. Thank you. Thank you so much. Kalkan bastı da canım olmadığı sürece kalkanı ne yapayım ben? Şunu taksam. Gerçi yok. Kalkanı ona bastı. Canımı doldurmanın öyle bir yolu yok. Okey. Gidip şunu lootlayacağım arkadaşlar. Canımın bir kıymeti yok valla. Gidip birinden bandaj bulurum. Şunun içindekileri alayım. Bak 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 bak, görüyor musun? Canımı riske atmaya değmez miymiş? Değermiş. Mantıken değermiş. Hello. You have a bandage bro? Guys? I need a heal. Hello, you have any? Oh, thank you, thank you. Tamam abi, çok güzel. Milletten beslendik. Milletten beslendik. Güzel. İki parça şöyle lootumuz var. Gayet iyi. Onun içinde hala bir şeyler kaldı. Canımı doldurup içindekileri de almaya gideceğim. Şöyle çerçöp ne var üzerimde? Bunu abi salla. Bu ne? Şu bak. Şunların her biri de beş K. Şu an maddi olarak böyle bir değeri yok ama her biri beş K. Bu kalkanı zaten bir daha dolduramayız. Salladım. Şu satılabilir. Şunlar, şunlar iyi. Şu iyi. Şu satılabilir. Şundan kurtulabiliriz. Bu lazım. Ne oluyor? Üstümüze falan basmaya geliyor. Bu iyi. Şöyle vazgeçeceğimiz şeyler aşağıdakiler yani. Şu aşağı dörtlüden vazgeçebiliriz. Herhangi daha iyi bir şey bulursak. Elimdeki mermileri sallayacağım şimdi. Bir sonra bak mesela şu an kırk beş K loot yaptım ya. Bunun daha bir saate...
Watch out.
İnanılmaz ya. Görüyorsunuz değil mi? Yaşananları görüyorsunuz değil mi? Adam smoke attı. Şöyle bir yukarı doğru. Milletin yanına gidelim. Başka birilerinden daha bir şeyler <laughs> isteyelim. Şuradan biri sıkıyor. Hello. Bro, you have a bandage or shield?
What did you say?
I need a bandage or heal.
Bandages?
Heal, shield. Ah, thank you. You have a shield? Oh, thank you, thank you, thank you so much. Abi milletten beslene beslene. Yemin ederim var ya, dilencilik yapıyorum. Allah. Tamam. Güzel, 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 güzel. Ama ortam çok iyi değil mi? Ben, ben bu şeyin ortamını seviyorum. Bu boss ortamını seviyorum. Çok güzel. Bir sonrakine biz de bir şeylerle girelim ya. Ben şimdi videoyu çekmeden önce birkaç tane maç denedim. Abi bir tık kaos oldu. Bir şeyler oldu. Ben bayağı zarara girdim. O yüzden ekonomimi düzeltmek için bedava girdim şimdi. Ama bir sonraki maç toparladıklarımızla onu tekrardan yapabiliriz. Şimdi aşağıdaki onu lootladık. Şu bize yakın olanı lootladık. Kırılmayan bacağı kaldı mı bunun? Bakayım bir bacaklarına. Şu, şu kırık, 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 kırık. Arkadaki bacağını görmüyorum bir tek. Aman diyeyim. Kafamıza gelmesin.
Oh, o birine lazer sıkıyor, bir şey yapıyor. Tövbe haşa. Biz kanka, bizi, bizi bırak. Bizi bırak. Biz olmayız. Biz olmayız. Ben şuradan şu aşağıda yarım bıraktığım loot'u almaya gitmek istiyorum. Hazır bu lavuk orada uzaklaşmışken bir de şu, şu arkada da bir tane var. Belki onu da almamışlardır. Onu da deneyebiliriz. Şöyle geldik. Yemin ederim çöp topluyorum. Vallahi billahi çöp topluyorum yani. Yani olmaz mıydı onu yapmasan? Ya onu yapmasan olmaz mıydı? O sıkmasın da bari öbürü dönmesin de. Ne oluyor? Ekran su oldu, bir şey oldu. Yapma. Yapma. Adamlardan dilenmek istemiyorum. Yapma. Gelmeyin. Gelmeyin. Olmasın bir şeyler. Durun. Şunun içindekileri alayım, gideceğim. Aldım. Evet. Evet. Tamam. Okey. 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 Hala bir tane daha var. Hala bir tane daha var. Hiç sıkıntı yok. Hello. Tamam. Hala bir tane daha kalkan doldurucum var. Sıkıntı yok arkadaşlar. Aldık orada loot'umuzu. Bak bedava girdik, elli K yaptık, gördünüz mü? Tabi dilencilik had safhada yani. Rezil bir durumdayız. Yardım istemediğimiz insan kalmadı. Ama olsun. Biz de yardımcı oluyoruz. Yeri geldiğinde biz de yardımcı oluyoruz. Sıkıntı yok. Arka tarafta bir tane daha loot vardı. Ona da gitmek istiyorum. Şu yangın bir sönerse. Elimde herhangi bir materyal kalmadı ama. Ben buraya bir yerde sanki bir kalkan bırakmış mıydım? Onu burada bırakmışım diye hatırlıyorum ama. Neyse abi. Ya bir kesin de artık bitsin şu kaos ya. Siz de hadi. Sıkın arkadaşlar, sıkın. <laughs> Hiçbir şey yapmayıp milletin bir şeyler yapmasını bekliyorum bütün video boyunca ya. İnanılmaz. Bak şu bacağı kırılacak. O bacağındaki kalkan hala duruyor. Gitti. Gitti. Şu arkadakine gidebilirim artık. Benden uzak dur ama ya. Beni bir sal ya. Gelirken buna baktık mı acaba? Hatırlamıyorum. Ağır bak arkada da roketçi kırılmış bir de. Ha tırman demedim sana. Dur. Kanka tamam tırman. Tırman güzel kardeşim. Şunu da aldık. Roketçi lootlamış. Kesin lootlamışlardır da. Bakalım belki bir şeyler buluruz. Amacımız zaten bir şeyleri bulmak burada. Tamam, üç tane de bundan aldık. Okey. Şimdi yerde parça kaldı mı? Parça kaldıysa onları da toplayabiliriz. Şurada bir tane var. Ama çok fazla buraya bakıyor ya. O kadar fazla buraya bakıyor ki abi adam lootladı. Varsa da aldı zaten adam. Evet almış. Kauçuk, pil. Şu pil iyidir. Tamam, bunda da bir şey kalmadı. Sanırım bu son bacağıydı. Bakalım bir bacaklarına. Hop. Adam artık tabancayla sıkıyor. E bizim de bir çorbada tuzumuz olmasın mı? Bir on mermimi atarım. Bak. on mermi deyip geçmeyin bu arada. Mermilerimin yarısını attım yani, öyle düşünün. Hay arkadaşlar yaparsınız. Ben, ben hepinize güveniyorum.
Ben bu hasarı yiyici yemeği hak etmedim şu anda. Onun bilgisini paylaşayım. Yani ben içerideyim. Sağlıklı bir şekilde duruyorum. O hasarı yemedim. Ah, bir parça daha düşmüş arkadaşlar. Oha! Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana ya? Ben bunu basabiliyor muyum? Basamıyorum değil mi? Kalkanım kırık ki zaten. Ben kalkan... Küçük kalkan keşke yapabilsek oyunda ya. İçinde kalanları almaya gitmek istiyorum. Orada bir tane daha bir parça daha var. O parçayı da almak istiyorum. Ve üzerimde ne kötü benim? Bak şunu atalım, tamam mı? Bu on beşlik, bu dursun. Şunu da atalım. Bu da kötü. Bunu da atalım. Tamam, üç slotluk yer açtım. Gidip oradan daha değerli bir şey bulursam onu almak istiyorum çünkü. Orada bak bir parça daha var çünkü. Al işte, bıraktığım parçanın devamı çıktı. Şuna dokunayım. Belki kimse dokunmaya cesaret etmemiştir. Etmişler. Tamam, ortadan kaldırdık. Orada bir tane var. Oraya da bir parça daha düşmüş. Eyvah. Eyvah eyvah. Gelme. Gelme. Şurada bıraktığım bir taneyi geri alacağım. Bu değil, bu değil, bu. Şunlar gitsin geri. Tamam, bunu üçledik. Bu üç, üç taneyse olur. Bir tane diye bırakmıştım. Geliyor, buraya geliyor. Ah, burada bir parça var. Oğlum belki birinin gözünden kaçmıştır bu. Hadi bakalım bundan ne çıkacak. Ama o geliyor. Alayım, lootlayayım. Yok, bunu da çekmişler. Bu da çekilmiş. Neyse, en azından bir beş K daha çıktı. Tamam, okey. Aha, yanmaya başladı. Vallahi yanmaya başladı. Yakın durmalıyız artık. Kesildiği zaman gidip ilk tıklayan kişi olmalıyız çünkü. Patlama animasyon sadece. O yüzden dibine sokulabiliriz patlarken. Hadi oğlum. Bak herkes yaklaştı arkadaşlar. Herkes yam yam şu anda. Ha, son on üç mermi ben de sıkıyorum artık. <laughs> So, ne yapacaksam o üç mermiyle de zaten. Bitsin bari. Ne oluyor? Yapma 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 Johnny. Johnny. Aman diyeyim. Bunun içinlerinde bir şey kaldı mı? Aha oğlum bir parça daha kimse lootlamamış. Vallahi bak. Arkadaşlar işte böyle. Böyle kararlı ve sabırlı olacaksın. Kararlı ve sabırlı. Şimdi neyi bırakalım üstümüzden? Şundan kurtuldum ben ya. Basayım ona. Şu daha iyi. Tamam, iyi, iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Abi şunları da bırakalım. Ağırlığımız, ağırlığımız azalsın ya. Ağırlığımız azalsın diye diye ama. Neyse ya. Ağırlığımız azalmasın, bir şey olmaz. Hadi artık. Aha patladı. Gir abi, gir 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 gir. Ne oluyor? Yaklaşamıyorum. Hah. Hadi abi. Buradan bir şeyler almalıyız kendimize. Buradan bir şeyler bir şeyler toplamalıyız. Nereye lootlayacağız bunda? Nesi kaldı? Neresini lootlayacağız ki bunun? Her parçasını aldık zaten. Aha şurada bir almış lan, buna biri dokunmuş. Vallahi biri dokunmuş ona. Başka dokunulacak bir yeri kalmış mı diye bakıyorum. Vallahi yok gibi arkadaşlar. Ana, ana, ana hazne oydu herhalde. Biri de ona dokundu.
Ben de çok fazla bunun nasıl kesildiğine şahit olmadım açıkçası. Ama var olanı da aldılar gibi. Tepesine falan çıkmıştım. Oralarda bir şey yok. O yüzden şu an bir daha çıkmaya çalışmayacağım. Şu aşağıdaki kalan parçalara bakalım. O aşağıda böyle dokunulacak mı dokunulacak bir şey kaldıysa onlara dokunup onları alalım diyeceğim de hiçbir şey kalmadı. Ama iyi. Bu arada bayağı iyi yani. Bayağı iyi. Çok çok iyi hatta. Aha otuz mermi daha abi bak. Olsaydı sıkardık değil mi bir otuz mermi daha? Abi oraya var ya sığmak lazım. O hemen kapanıyor. O şey hemen kapanıyor hemen. Hemen hemen biz de tıklayalım. Vallahi tıkladık arkadaşlar. Adamların anahtarıyla da çıktım. Adamların silahlarıyla da şeyde lootladım. Ne oluyor? Ben çıktıktan sonra dışarıda kaos oldu. Birileri birbirine vurmaya başladı bak. İyi iyi. Tertemiz. Sıfır bedava girdik ve neler çıkardık. Vallahi ben daha fazla maç atmak istiyorum da herhalde bir maç yetecek bu videoya. Bir hiç sıfır girdik. seksen beş K loot'la çıktık. iki tane bundan, dört tane bundan. Şimdi bak şunlar da beş, altı, yedi tane maddi olarak hemen bak lobiye bir dönelim. Lobide bir daha bir kıyaslayalım. Çok keyif aldım. Harikaydı abi. Bu maç efsaneydi. Milletin bandajlarını, milletin her şeyini. <laughs> Valla bedava en fazla bu kadar olurdu herhalde. Her şeyini aldık. Şimdi bir de o envanterimizdeki şeylerin değerlerine de bakalım. Bak şunları bir sallayalım tamam mı? seksen beş K'ydı. Eyvah şundan iki tane daha vardı. Geri çekeceğim. Şunları bir salladık tamam bak mesela bu üç K gözüküyor. Bu ama aslında üç K değil. Size onun matematiğini göstermek istiyorum. Geçenkinde de anlatmıştım. yedi tane var. Şimdi ben bu yedi taneyi alıyorum. Atölyeye gidiyorum. Ve burada tezgaha gidip şurada yedi tane, çünkü bundan lazım. Pil zaten çıkıyor. yedi tane bundan craftladım mesela, tamam mı? Şimdi yedi tanesinin fiyatına bakalım bir de. beş tane, yedi tanesinin fiyatı neydi? Bilmiyorum, harcadık hepsini herhalde. Neyse beş tanesi üç bin iki yüz, dört bin falandı, tamam mı? Şimdi yedi tanesini tekrardan buradan envantere çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, dört, altı, yedi tane zaten böyle. Şöyle bakın otuz beş K aslında seksen beş K değil. O seksen beş K'dan beş K düş, seksen olsun, üzerine otuz beş daha koy. Kaç yapıyor? yüz on beş K'lık bir loot'la çıktık aslında. Piller bizden, hani piller de müesseseden olmuş oldu. Tek maçta yüz on beş K yaptık ve bedava girdik. Tertemizdi. Böyle örümcek falan böyle gördüğünüz zaman, işte biçerde böyle gördüğünüz zaman on beş dakika ben maçtan sonra bir tane daha girerim zaten. Şimdi ben aslında videoyu kapattım. Ama içime sinmedi yani o şekilde bırakmak o videoyu. Bir tane daha girdim. Bu sefer loot'umu aldım. Gördüğünüz gibi bakın her şeyimi cebime attım. Yani burada kaybedeceğim tek şey silahlarım, kalkanlarım falan. Geçen maç çok iyi geçtiği için bir tur daha şans vermek istedim ama şu an başlamış bir oyunun ortasına düştüm. O yüzden e, çok da emin değilim. Bir o tarafa doğru gidip kendi check edeceğim o etrafı. Eğer millet kesmeye çalışıyorsa onlara eşlik edeceğim. Ben de kesebilmek için çünkü mermi falan aldım yanıma ama kesemeyecek gibiysem de hemen oradan toz olacağım. Uzaktan sadece bir bakıp. Ama bir sesler geliyor arkadaşlar. Bir, bir kesiyor gibiler. Bir bir yaklaşayım bakayım. Hello. Hello bro. I'm behind you.
Yo, yo, yo. I, Honestly, I did not hear you come next to me.
Yeah, good luck.
No sound at all.
Ama bir şeyler dese anlamadım. <laughs> O yüzden geçtim. Good luck deyip geçtim. Tamam arkadaşlar, kesmeye çalışıyorlar. Ama buradan kesmeyelim. Biz yine çünkü lootları almak isteyeceğiz. Amacımız X P'de değil, o lootları almakta. Kesmeye çalışıyorlarsa eğer biz de bu konuya katkı sağlamak için şöyle hemen sıkmaya başlayalım. Herhangi bir bacağı koptuğu takdirde hemen aşağı süzüleceğiz. Yaklaşacağız. O da buraya doğru sıkıyor zaten. Şöyle iyice biz aşağı doğru inelim. Biz yakın bir yerde oynayalım. O kadar uzaktan safe safe sıkmayalım. Tamam, bacaklarını sıkmaya başlayalım o zaman. Şöyle şu bacaklardan birini alıp hemen gidip lootlarsak aynen kırıldı. Hemen gideyim yaklaşayım. Queen tabi birazcık çekilsin kenara. Burada da durmasın. Yakmasın bir de beni. Bir de lazer de atmasın. Sanki bana doğru geliyor gibi. Gidip o düşürdüğüm parçayı alayım. Ya abi bu lobi kesemez bu arada bunu ya. Bu lobi kesebilecek bir lobi gibi değil çünkü. Ne oluyor? Kalkanım malkanım kırılacak. Ne bu? Yaklaşmak istiyorum o düşürdüğüm parça için. Ama beni, beni salman lazım ama. Benim başımdan çekil. Biri kabuk kuranla sıkıyor galiba. Sanki öyle bir ses duydum. Kanka bir uzaklaşsana be buradan. Heh? İğrenç herif. Aa, bu çocuk mu acaba bu ölen?
That knocked out raider over there.
Bak burada biri var. Onu da lootlarız da önce şu garanti garanti loot'a gitmek istiyorum önce. Aa, burada da biri var. Aa, bu adamlar. Oo, bu adam içeriği lootlamış bir de arkadaşlar. Oo, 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 oo. Dur dur, bunu alalım. Bunu alalım. O kadar da acelemiz yok. Bunda da en az oradaki kadar loot var çünkü. Bunu aldık. Aha bak, iki tane bacak var yerde. O iki bacağa gidelim hazır uzaklaşmışken hemen hızlıca alalım. Bana dönme be. Bana dönme be, şunları alayım be. Çok iyi. Allah, full bulduk. Bir. iki. Çok iyi, aldık bunu da. Şuradakini de almak istiyorum. Eğer alınabiliyorsa hemen uzaktan pinglemeyi deneyeyim.
A queen there.
Yok, bu pinglenmiyor arkadaşlar. Demek ki bundan alamıyoruz. Yapma. Senin sıran değil şu an. Sen başka oyunda yeter... Yapma. Yapma aman diyeyim. Bak. Beni bir bırakır mısın sana zahmet? Teşekkür. Eyvah. Asıl asıl baba sıkıyor. Buna şöyle zikzaklı. Tamam, iki tanesini dojladık. Bir tane daha geliyor. Bir. iki, üç, dört, beş, otuz, kırk. Ya sen benim başıma bela olmak zorunda mısın? Her oyun, her maç, her video. Ölmek istemiyorum. Bir tane daha değil. Lütfen. Yapma. Kanka bu, bu çok saçma ya. Ya sen çok saçmasın ya. Sen ama bu kadar fazla vurma ya.
Vallahi bıktım senden ya. Bir şekilde şu lavuk beni görüyor ve hayatıma son veriyor ya. Abi öldük ya. Vallahi öldük ya. Ya şuraya zaten aslında benim hatam var ya. Alacaksın Raider anahtarı, buraya öyle gireceksin. Neyin şovu ki bu? Niye girmedim ki? Efendi efendi Raider anahtarı girsem kapıdan kaçardım. Kapının dibine kadar sürünebildim. Oradan fazla uzaklaşmadan her türlü riski alarak oynayabilirdim aslında da. İşte benim hatam, benim kabahatim. Evet arkadaşlar, bir videonun da böylelikle sonuna geldik. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gayet güzel ve keyifliydi. Umarım bir şeyler katabilmişimdir. İzlerken eğlendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sıradaki videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.